Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnni tevekkeltu alallah Rabbi ve Rabbikum. İlâ ahir ayeh. Sadakallahul azim. Cemaat-i Müslimin, İhvan-ı din, Rabbim Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri cümlemizi yolunda daim eylesin. Müslüman yaşayıp buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerekten çene kapamayı cümlemize ikram eylesin. Ve mel hayatü't dünya illa kalil. Habibim senin bildiğin kadar değil bu dünya hayatı. Bu dünya hayatı çok az. Öyle az ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Bu'istu ene kehateyni, kıyamet bana şu kadar yaklaştırıldı. Yani benim gelmemle kıyamet bu kadar yaklaştırıldı buyuruluyor. Yani ne demek? 1400 yıl önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin yaklaştığını söyledi. Buradan da anlaşılıyor ki elhamdülillah Muhyiddin Arabi Hazretlerinden rivayet olacak. Kendisi şöyle buyurmuştur. Öyle bir millet gelecek ki o millet sahabe efendimizden sonraki en faziletli millettir. Kim o millet? Osmanlı dedelerimiz. Bütün ulema ittifakla bunu ne yapmıştır? Karar kılmıştır. Hatta Muhyiddin Arabi Hazretleri buyuruyor ki ne zaman kıyamet alametleri çıkacak, Osmanlı Devleti yıkılacak. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasının tek sebebi nedir? Kıyamet alametlerinin artık gün yüzüne çıkması. O da bir farklı bir keramettir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Osmanlı dedelerimizi övmüştür. Letüftehannel Konstantiniye hadis-i şerifiyle Fatih Sultan Mehmet dedemizi övmüştür. Elhamdülillah dedelerimiz öyle bir yaşamışlar ki Rabbim bizleri tekrardan dedelerimiz gibi İslam'ın şuurunu anlayıp yaşayabilmeyi nasip eylesin. Sadece şunu söyleyeyim, geçeceğim. Sahabe Efendimiz'e geçeceğim. Osman Gazi rahimehullah kendisi biliyorsunuz bir talebesinin evine misafirliğe gitmişti. 635 sene orada ne yapıldı? Ona hükümdarlık verildi. Nasıl oldu bu? 6,5 saat boyunca duvarda asılı olan Kur'an-ı Kerim'i gördü ve ayağını uzatmadı. Ne dedi? Ben burada ayağımı uzatmam. Ve uyumadı da.
Sabah oldu. Talebesi geldi tabi. İbriğini getirdi. Abdest aldılar. Sabah namazına nereye gidiyorlar? Cemaate. Görüyorsunuz oradan gelme zaten. Sabah namazı mutlaka cemaatle. Giderken yolda o zamanın pirifani zatı önüne çıktı. O zamanın kutbu. Evliya Allah bir anda. Evladım dedi, 6,5 saat sen Kur'an'a hürmet ettin. Mevla da senin torunlarına 635 yıl hükümdarlık bahşetti. Bir 6,5 saate. O anda müjde geldi. O anda müjde. Zaten Abdülhamit Han Hazretleri ta nesilden nesile, silsileden silsileye bu müjdeyi bildikleri için ne demişlerdi? Bizim devrimiz son devir. Yani biz kaderin tecellileriyiz. Tabii ki bu olacaktı. Biz indirilecektik. Mevla sonumuzu hayır eylesin. İnşallah. Ama bu Türk milleti utrukut Türk'a ma terekukum, Türk milleti İslamiyet'e ve Kur'an-ı Kerim'e çok hizmet ettiğinden dolayı aziz millet olarak İslam dünyasında her zaman anılıyor. Rabbim bu sorumluluğumuzu daim ve baki eylesin. İnşallah bugün Ramazan-ı Şerif'in 14. günündeyiz. Ramazan-ı Şerif'in 14. günündeyiz. Rabbim bereketlerinden hisseler alabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu ayda gaflete düşmekten, şaki olmaktan, bedbaht olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Bak teravihinin 15. günündeyiz. Ramazan-ı Şerif'in 14. iki tane cuma kaldı. Bu cumayı saymazsak, saymıyoruz artık, bitti zaten. Bir cuma daha göreceğiz. Diğer cuma teravih son. Diğer cuma, yani bir önümüzdeki cuma değil, diğer cuma teravih bitiyor. O gün teravih son. Cumartesi zaten Arefe olacak. Pazar günü bayram. O kadar bir anda bak 15 gün nasıl geçmiş ya. Ömür de böyle. Ömür de bir an gözünü açıp kapayınca geçecek. Nuh Aleyhisselam'a 950 sene sonra Azrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki keyfe vecette dünya. Dünya hayatını nasıl buldun ya Nuh? Ne dedi biliyor musunuz? İki kapılı bir han buldum. Sanki daha dün şu kapısından girmişim. Bugün de senin gelmenle birlikte ha şu an bu kapıdan çıkıyorum dedi. 950 sene Nuh Aleyhisselam İslamiyet'i emretti. Bir rivayet sadece 8 kişi ona iman etmiş. 8 kişi. Hani şu söz var ya Anadolu'da, Nuh diyorlardı, peygamber demiyorlardı. İşte o onun kavminden gelme bir sözdür. Hani Nuh derlerdi, peygamberler demezlerdi. Nuh peygamber. O kadar ona zulmetmişler ki Nuh Aleyhisselam peygamberler arasında en çok dayak yiyen peygamber kimdir sorusuna cevap Nuh Aleyhisselam'dır. Tekme tokat dayak yemiştir. Tefsirlerde geçer. Bizzat döverlermiş. Zulmederlermiş. Hatta tefsirde görmüştüm yine. Bu da bir hikmeti olacak. Gemiyi yaptırırken Nuh Aleyhisselam levhalar takmış böyle levhalar. Levhalardan birisine kimi koymuş? Hazreti Ebubekir. O ne zaman bak. Diğerine Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, en başına da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Demişler bunlar kim? Bunlar ahir zaman peygamberinin halifeleri ve ahir zaman peygamberin ismi. Ya sen hepten delirmişsin ya Nuh. Hepten delirmişsin demişler. Ve en sonunda Nuh Aleyhisselam'ın gemisine kimse binmesin diye af buyurun, affedersiniz sözün meclisten dışarı, pisliklerini Nuh Aleyhisselam'ın gemisine yapmaya başladılar. Pisliklerini. Geliyorlardı dışkı tuvaletlerini, necaseti galizalarını Nuh Aleyhisselam'ın gemisine yapıyorlardı. Nuh Aleyhisselam sadece gökyüzüne baktı. Ya Hak dedi. Bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Mevla onlara bir bulaşıcı bir hastalık verdi. Bulaşıcı bir hastalık. Kaşınmaktan duramıyorlar. Birbirlerini yırtıyorlar. Derilerini soyuyorlar. Öyle. Ve bugün bir tanesi de kaşınırken Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin içindeki pisliğe düştü. O pislik de şifa. Kendi pislikleri şifa oldu. Bu sefer ne dediler lan, bu Nuh'un gemisindeki bütün necaseti, galizalar nedir? Şifa. Bütün köy toplandı, halk. Bir tane ne yapmadı? Bırakmadı. Hatta buyuruyor ki tefsirde Ruhul Beyan sahibi, tahtaların içindeki pislikleri bile diyor kemirdiler, aldılar diyor. Vücutlarına sürmek için. Mevla böyle temiz ettirir. Hani diyorlar ya tükürdüğünü yalatırlar. Aha böyle bir şey işte. En sonunda Nuh Aleyhisselam hayvanlara bir kere seslenmiş. Demiş ki, şöyle demiş. Tealev behaim, ey hayvanlar gelin. Bütün hayvanlar gelmiş bak, bütün hayvanlar. Ama 950 sene boyunca ne oldu? İnsanları çağırdı, hiçbiri gelmedi. Hatta kendi oğlu bile gelmedi. Kendi oğlu bile ne dedi? Ben şu yüksek cicik dedi, tepeye çıkarım dedi. Ben korunurum. Evladımı bildiğim bir dedi şey yok. Çölün ortasından çıkacak su. Ve kazan bir kaynadı. Orada bir kazanı vardı Nuh Aleyhisselam'ın. Yemek pişirdiği bir kazan. Onun altından diyor fışkırdı diyor su ve bütün dünya gark oldu. Neye gark oldu? Suya gark oldu. Ama hikmeti ilahidir ki Nuh Aleyhisselam'a her gün süt getiren bir teyzemiz varmış. Yaşlı bir nene. O da nerede oturuyormuş? Bursa'da otururmuş. Bursa'da. Bursa'da şu an Ulu Cami var ya, hiç gittiniz mi? Rabbim gitmeyi nasip eylesin. Bursa'da diyor ki, Bursa'da diyor kim diyor 40 vakit namaz kılarsa mutlaka diyor Hızır Aleyhisselam'ı görür. Bursa'da Ulu Cami'de. Mutlaka önüne çıkar yani. Mevlam görmeyi nasip eylesin. Orada o teyzemizin evi varmış. Şu anki Bursa Ulu Cami'nin orada.
O teyzemiz Nuh Aleyhisselam'a hep süt getirip götürür. Nasıl götürüp getiriyor ya ta o tarafa? İşte bu Mevla'nın hikmeti. Nuh Aleyhisselam da o teyzemizi unutmuş tufan olduğu zaman. 6 ay sonra aşure günü gemi Cudi Dağı'na oturduğu zaman bir baktılar ki teyze orada. Ya demişler teyze biz seni unuttuk. Nasıl sen buradasın? Vallahi ne oldu? Tufan mı oldu? Tufan olmuş, haberi yok. Sadece şundan haberi var. Ha benim ineklerimin ayakları ıslanmıştı bir ara. Demek ki o zamanmış. Mevla duyurtmak istemediğine de duyurtmaz. Yıldırım Beyazıt Han Hazretleri cennet mekan Bursa Ulu Camisi'ni yaptırmak istediği zaman biliyorsunuz onun zamandaki evliya kimdi? Kim söyleyecek? Somuncu değil. Bir tane daha vardı. He? <laughs> Emir Sultan Hazretleri bak. Emir Sultan Hazretleri onun da damadıydı. Yıldırım Beyazıt Han Hazretleri'nin damadı. Hem de Seyit de Emir Sultan Hazretleri bizzat şeceresiyle sabit. Emir Sultan Hazretleri'ne emir geldi manevi. Ne dediler? Yıldırım o Ulu Camii'yi o nenenin olduğu yere yapacaksın. Nenenin olduğu yere. Ve cami şu an oraya yapıldı. Şu anki cami orada. O yüzden Bursa'nın derler ya hani taşı toprağı nedir? Evliya kokar. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Bu topraklar hep böyle Evliya Allah hamuruyla yoğrulmuştur. İstanbul öyle, Bursa öyle, Edirne. Edirne öyle. Hacı Bayram Veli Hazretleri yıllarca ne yaptı? Orada değil mi? Görevini ifa etti. Şimdi Osman bin Mazun radıyallahu anh kısa anlatacağız. Bugün onun sofrasına oturacağız. Çok büyük bir sahabe efendilerimizden birisidir. Rabbim talebe olmayı ona nasip eylesin. Hazreti Osman gibi çok haya sahibiydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Hazreti Osman'ı göremeyenler Osman bin Mazun'a baksın demiştir. Çok genç yaşta vefat etmiştir. Yani bu muhacirlerdendir. Cennetül Baki'ye ilk defnedilen kişilerden birisi kimdir? Osman bin Mazun radıyallahu anh. Allah şefaatlerine nail eylesin. Onun şimdi bir vefat ettiği bir sahneye geleceğim. Ondan sonra hakikati bağlamaya çalışacağım. O vefat ettiği gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok ağladı. Ağladı ağladı. O sırada tabii kefenlendi, yıkandı. Tekrar geri getirildiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar ağlamaya başladı. Orada Safiye annemiz dedi ki o cennetlik kuştur dedi. Cennete uçmuştur dedi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözyaşlarını sildi. Dedi ki benim dedi bilgim olmadığı halde sen nasıl buna cennetlik kuş dersin dedi. Bu bana bildirilmedi dedi. Ha, mutlaka cennetlik olmadığı göstergesi değil. Ama dedi bildirilmeyen bir şey hakkında konuşulması caiz değildir. Mutlaka, ama tamam. O sırada şu hadis-i şerif ne oldu? Cereyan etti. Ney? İkra'u, okuyun. Mevtakum, ölülerinize neyi? Yasin, Yasin-i Şerif. O hadis-i şerif o zaman ne oldu?
Ortaya çıktı. O da onun bir hikmetiymiş. Ve bu ondan sonra ümmete ölülere Yasin-i Şerif okunma emri geldi. Bak buradan Vahabileri vurabiliriz ha. Şimdi Vahabiler ne diyor? Ya Yasin-i Şerif okumak şirk diyor. Tebarek okumak şirk diyor. Al sana hadis-i şerif. Hem de kaynak kim? Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh, değil mi? Maliki mezhebinin kurucularından. Rabbim onu da şefaatlerine nail eylesin. Osman bin Mazun radıyallahu anh'ı o sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara bir mezarlık yeri tayin etmek istedi. Cennetül Baki'ye gömdü. Sonradan Maria annemizden olan İbrahim Efendimiz de küçük yaşta vefat ettiği için onu da Osman bizim seferimizdir, kardeşimizdir. Onun yanına gömelim dediler ve İbrahim Efendimiz de Osman bin Mazun radıyallahu anh'ın yanına gömdüler. Cennetül Baki çok büyük mucize bir mezarlık. Medine'de öldüğün zaman seni oraya gömüyorlar. Mekke'de öldüğün zaman da nereye gömüyorlar? Orada da bir mezarlık var. O da neydi? Kim bilecek onu? He? Heh, bu adam. <laughs> Abi gitmiş herhalde maşallah. Rabbim tekrardan gitmeyi nasip eylesin. Hiç gidemeyenlere de hep beraber gitmeyi nasip eylesin inşallah. Oraları gördüğün zaman nasıl oluyor biliyor musunuz? Şöyle ben size misal vereyim. Hiç gidemeyenlere söylüyorum şu an. Gittin ya Kabe'ye. Geliyorsun diyelim dinlenmeye. Öyle bir şey yok dinlenme. Ne diyorsun? Ben tekrar Kabe'ye gidiyorum. Tekrar geliyorsun ya dinlenmeye, yemekçi. Ben tekrar Kabe'ye gidiyorum. Tekrar geliyorsun ya, ben tekrar Kabe'ye gidiyorum. Doyamıyorsun. Doymak yok. Hatta sana artık turizm şirketi dediği zaman abi günün bitti gideceğiz. Üzülmeye başlıyorsun. Yani hiç gelmek istemediğin bir yer. Rabbim nasip eylesin. Hani memlekete gittiğin zaman ne diyorsun artık? Ya tamam dinlendik artık. Çeşmeyi de duyduk. Tezek kokusunu da aldık. Tavuğu da duyduk. Şunu da, şu da oldu, bu da oldu. Hadi İstanbul'a dönelim diyorsun ya, sıkılıyorsun. Ama orada öyle bir şey yok. Rabbim mutlaka gitmeye niyet etmeyi bizlere nasip eylesin. Ya hocam para yok mara yok. Ben size bir hadis-i şerif söyleyeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim hacca ve umreye giderse ben mutlaka şahidim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah diyor onun rızkını arttıracak. Hadis-i şerif ya. Hocam nasıl olacak ama orada 50, 60, 70 milyar harcıyor. Ya sen gözün kapalı git, Mevla bereketini gönderecek. Vallahi öyle. Rabbim gitmeyi nasip eylesin. Şimdi Osman bin Mazun radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi, dedi ki ya Resulallah dedi, ben her şeyi dedi silebilirim dedi kafamdan. Yani dedi af edersin dedi ya Resulallah. Günah işlememek için dedi avretlik mahallimi bile kesebilirim dedi. O derece. Öyle bir sahabeydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi bu yasak. Bu la yecüz, haramdır dedi. Ama dedi sana bir şey tavsiye ediyorum ya Osman bin Mazun. Nedir ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Oruç dedi. Oruç kalkandır. Oruç her şeye kalkandır. Rabbim oruçlarımızın hakkaniyetini iyi bir şekilde yaşamaya ve amel safhasına dökmeyi nasip eylesin. Bu Ramazan-ı Şerif'in ortasındayız, mağfiret ayındayız. Cehennemden azada doğru gidiyoruz. Rabbim boyunlarımızı cehennemden azad eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.